Evet sayın seyirciler, Mersin'in Tarsus Çöp Tarsus ilçesi Çöplü mahallesinde Cafer Doğan'ın arazisinde yağ- yağmurdan dolayı işte karpuzlarımız hep bu vaziyete geldi. TARSİM sigortayı çağırdık. Dedi ki ne yüzde sıfır zararınız. Biz boşu boşuna iki yıldır Tarsim'e para veriyoruz. Bundan sonra size de ibret olsun, TARSİM sigortaya beş kuruş paranızı geçirmeyin. Haram zehir zıkkım olsun. Bu milletin, bu vatandaşın, bu gariban çiftçilerin hakkını yiyorlar. Biz ne yapacağız bu karpuzları? Şu an hiç yoksa altmış ton buraya mal döktük. Daha halen de çekiyoruz. Belki yarın öğlene kadar sürer. Karpuzun kilosu iki iki buçuğa giderken hep biz tarladan dışarıya döküyoruz. Ölün mü öldürün mü ne yapacağız şaşırdık. Ama her şeyin çaresi kurban oldum Allah'a havale ediyoruz. O bildiği gibi eder inşallah. Belki bize başka şeyden güldürür. Çok şükür. Ama TARSİM sigortaya düşmeyin.